Herkese selamlar arkadaşlar. 9 Eylül Cumartesi iddaa tahminleriyle Winners TV'de beraberiz. Bu videoda sizlerle Cumartesi günü oynanacak Avrupa Şampiyonası elemeleri karşılaşmalarının içerisinden seçtiğim toplam 4 tane karşılaşmanın tahminlerini paylaşacağım. Bunun dışında bir de video kuponum olacak. Yine bunu da videonun son kısmında kendimle değerlendireceğim. Dileyenler kuponumuza değerlendirebilir. Milli aranın artık ortasına gelmek üzereyiz. Milli aranın hemen ardından özellikle çok güzel bir bülten başlıyor. Bu milli arada biraz daha durumu idare edip geçmeye çalışacağız. Ondan sonrasında inşallah güzel bir seri bu kanaldan da yakalayacağız. Sizler de videolarımıza beğeni bırakarak ve yorum yaparak bizlere desteklerde bulunabilirsiniz. Yine abone olmadan kanalı izliyorsanız eğer kanala abone olarak da yine kanala desteklerde bulunabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Şimdi öncelikli olarak maçlarımızı anlatalım. Hemen arkasından da videomuzu yapalım. Tabii bu cumartesi günüyle beraber ilk maçlar oynanmış olacak. Dolayısıyla bir sonraki fikstürler biraz daha sağlıklı video olacak gibi görünüyor. Bu yüzden de bu videoda cumartesi günü maçlarını seçtim. Ama pazar ve pazartesi maçlarını muhtemelen birleştirerek bir video yapacağım gibi görünüyor. Bunun da duyurusunu yapmış olayım. Azerbaycan Belçika maçıyla başlayalım. 7 puanlı Belçika grupta şu ana kadar 1 puan toplayabilen Azerbaycan'la oynuyor. Özellikle ilk iki maç Azerbaycan iyi bir görüntü ortaya koymamıştı ama son maçlarında iç sahada Estonya karşısında biraz daha iyi oynayarak bir birlik bir beraberlik almışlardı. Belçika tabi önemli eksikler de geliyor buraya. Kevin De Bruyne ve Courtois gibi iki tane önemli kilit oyuncusu yok. İşte problemli oyuncuları var ama her şeye rağmen belli bir kadrosu, belli bir gücü olan Belçika var ve burada Azerbaycan'ın özellikle ilk iki grup maçında ortaya koyduğu performansla işinin zor olduğunu düşünüyorum. Belçika'nın burada ben kazanmasını bekliyorum. Kazanırken de ilk yarıdan skoru alabileceğini düşünüyorum. Bu yüzden ilk yarı Belçika kazanır oranı, yani ilk yarı 2 oranı 1.42 vermiş İddaa. Benim bu maçla ilgili tercihim bu şekilde olacak sevgili arkadaşlar. Ukrayna İngiltere ile devam edelim. İngiltere gerçekten de şu anda çok güçlü bir oyun ortaya koyuyor. Grupta da 4'te 4 yaptılar. Ukrayna'da şu anda 3 maçta 6 puan çıkartabildi. Özellikle İngiltere'de oynadıkları maçta çok etkisizlerdi İngiltere'deki maçta. İngiltere mevcut formu, oyuncu kalitesiyle bence Ukrayna karşısında oldukça favori durumda. Özellikle Harry Kane, Rashford ve Bukayo Saka üçlüsünün oynaması bekleniyor. Bellingham gene oynaması bekleniyor ki o da sezonu çok iyi bir giriş yaptı Real Madrid'le. Yani mevcut kalitesiyle burada İngiltere'nin Ukrayna karşısında ben galibiyete uzanacağını düşünüyorum. Oyun genelinde iki tane İngiltere golünü izleyebileceğimizi düşündüğümden deplasman 1.5 üstüne gittim burada. İddaada 1.40 bir oran vermiş burada. Güzel bir oran bana göre. İngiltere'nin ben burada Ukrayna karşısında 2 gol atabileceğini düşünüyorum. Hem mevcut formu hem de mevcut kalitesiyle bu deplasmandan istediğini alacaklardır ve 5'te 5'te yoluna devam edeceklerdir.
Estonya İsveç'le devam edelim. Belçika'nın grubundan yine bir maç. Burada İsveç 3 maç sonucu 3 puanla kaldı ve artık kritik bir karşılaşmaya çıkacak. Burada ne yapıp ne edip 3 puan alıp şansını kalan 4 maça taşımak zorunda bana göre. Estonya belli bir düzelme, toparlanma var. Kaybettiği maçları bile böyle rakiplerini zorlayarak kaybediyor. Bir tek Belçika önünde 3-0'lık bir mağlubiyet aldılar ama İsveç'in burada bana göre kalitesiyle, kadro kalitesiyle bu maçı kazanması gerekiyor. Çünkü özellikle puan durumuna da şu an ekranda gösteriyorum. Baktığınız üzere Avusturya özellikle burada 4 maçta topladığı 10 puanla bir hayli İsveç'i geride bıraktı. İsveç'in ne yapıp ne edip buradan toparlanması lazım ki bir sonraki maçı da kendi evinde Avusturya ile oynayacak İsveç. Oraya en azından 6'ya 10 şeklinde puanlar girerse iç sahada Avusturya'yı yenip tekrar son 3 maça kafa kafaya girmeye çalışacaklar. Dolayısıyla burada bir hedef maçı İsveç'in, bana göre İsveç'in kazanmasını bekliyorum. Galibiyet oranı düşük olduğu için doğrudan galibiyet öneremiyorum tabii ki. 2 ve 4.5 altını burada önermek istiyorum. Toplamda 5 gole gitmeyeceğini düşünüyorum. İsveç'in hani şu ana kadar oynadığı maçlarda da böyle çok yüksek gol potansiyeli olan bir takım görüntüsü ortaya koyamadı. Sadece Azerbaycan karşısında rahat kazanmışlardı ama Estonya'nın biraz dirençli oynayabileceğini, bu yüzden de düşük skorlu bir İsveç galibiyetinin olabileceğini düşünüyorum. 4.5 altında maç sonucu 2, 1.39 Nesine oranı var. Bu karşılaşmada benim tercihim bu şekilde. Kuzey Makedonya, İtalya. Burada da yine grupta İtalya henüz 2 maç oynadı ve 3 puanı var. İngiltere kaybetti. Ukrayna ve Makedonya şu anda İtalya'nın çevresinde dolaşıyor ve İtalya bir an evvel seri galibiyetler yakalayıp burada ikinci sırayı rahat bir şekilde almak isteyecektir. Bir menajer değişimine gittiler. Mancini ayrıldı, Spalletti geldi. Özellikle ilk maç olmasından dolayı ayrı bir ekstra bir motivasyonla da İtalya'nın oynayabileceğini düşünüyorum. Makedonya ile oynayacak. Arkasından da Ukrayna ile oynayacaklar ki İtalya için üst üste arka arkaya gerçekten kendi kalitesini ve gruptaki iddiasını ortaya koyması adına önemli iki maç. İki maçı da kazandığı takdirde 9 puanla zaten ikinci sırayı ben rahatça alacağını düşünüyorum ki Ukrayna İngiltere maçında anlattım. İngiltere'nin Ukrayna'yı yenmesini bekliyorum. 9-6-3 şeklinde puanlar sıralanabilir. Dolayısıyla İtalya kazanırken de burada oyun genelinde özellikle yeni hocanın da etkisiyle Makedonya'ya 2 gol atmasını bekliyorum. Makedonya'da şu ana kadar çok üstün bir oyun ortaya koyamadı. Özellikle İngiltere maçında çok etkisizlerdi. 7 gol yemişlerdi. İtalya'da 2 gol burada atar diye düşünüyorum. İddaada şöyle bir bakalım, 1.31 oran vermiş. İngiltere maçıyla beraber bunu kombinlediğinizde İddaada 1.85 civarında bir oran yapıyor. Avrupa'da da 2'yi geçen bir oranı var arkadaşlar. Hatta hemen kuponumuzla oynayalım. Şöyle bir Avrupa'daki kupon oranına da bakalım. 4 maçın toplamını alırsanız da İddaada 3,62'lik bir oranı var arkadaşlar. Bu şekilde de dileyenler bir tercihe gidebilirler. Avrupa'da da 5'in üzerine çıkan bir oran olacaktır muhtemelen. Bakmadım Avrupa oranına. Şimdi öncelikli olarak gelelim İngiltere ve İtalya maçını seçelim. Her iki takımdan da oyun gelindi. İkişer gol bekliyoruz. İngiltere'nin 2 gol atar oranı 1.54 Avrupa'da. İtalya'ya da bakalım hemen. Yanlış bir yere tıkladık. Geri dönelim. Şöyle İtalya'ya da bakalım.
Bakamadık. Şurada bir an göremedim. İtalya'nın da 2 gol atarının oranı 1.44 arkadaşlar Avrupa'da ve iki maçı kombinlediğimizde 2,21'lik bir oran yapıyor. Fena bir oran değil. Milli haftada böyle bu tarz oranlarla ilerlenebilir. Biraz daha düşük misli tavsiye ederim arkadaşlar. Milli araya çok güven olmaz. Ayın 15'inde özellikle videonun başında söylediğim gibi fikstür açılıyor. Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi, Konferans Ligi grupları çok güzel bir bültenler geliyor hafta içine. Dolayısıyla burada milli maçlarda biraz daha sabırlı olmanızı tavsiye ederim dedikten sonra kuponumda oynayalım. Kuponumuzu oynayacak herkese bol şanslar diliyorum arkadaşlar. Şansımız açık olsun. Videomuzun böylece sonuna geldik. Videomuza beğeni bırakmayı ve yorumlarınıza destek olmayı unutmayın. Yine kanala abone olarak da kanalımıza destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğeni yapan ve yorum yapan tüm dostlarımıza ayrıca teşekkürlerimi sunuyorum. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.